Katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Ve devam ediyoruz. Murat Bekiroğlu ile birlikte olacağız. Yat ve Tekne Endüstrisi Derneği YATED Başkanı ile hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi bugün bir Temmuz olması önemli, nedeniyle önemli Kabotaj ve Denizcilik Bayramı. Dolayısıyla bu vesileyle bunu kutlayarak başlayalım isterim ve sonrasındaysa Cuma günü yat istatistikleri açıklandı. Nasıl değerlendirirsiniz? Sezon sizin için nasıl başladı?
Öncelikle bir Temmuz Kabotaj Bayramı'nı tüm denizcilerin kutluyorum. Biz de Yat ve Tekne Endüstrisi Derneği olarak geleneksel olarak yaptığımız bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. Biz her yıl bir Temmuz'da İstanbul Valiliği'nin onayı ve işbirliğiyle, belediyemizin işbirliğiyle bütün huzur evindeki ve esirgeme yurttaki çocukların bir bölümünü denizlerle buluşturuyoruz. Bugün de bu etkinliğimizi başarıyla gerçekleştirdik. Buradan da tekrar emeği geçen herkese ben teşekkür etmek istiyorum. Ee, sorunuza gelecek olursam istatistikleri aldık, inceledik. E, maalesef biz de krizle yüz yüzeyiz. E, tekne turizminde e, ciddi bir kriz var şu anda. Hem e, euro fiyatlarının sabit kalması hem bağlama e, yer sıkıntısı ve bağlama fiyatlarındaki sorunlardan dolayı ciddi sorun yaşamaktayız. Ben bugün sabah geldim güneyden. E, hem Bodrum, e, Göcek, Marmaris ofislerini ziyaret ettim. Oradaki e, dernek üyesi arkadaşlarımızla ciddi toplantılar yaptık. E, şu anda doluluk oranlarımız gerçekten düşmüş durumda. Bunun birçok sebebi var. Öncelikle ben şundan bahsetmek istiyorum. Yabancı yatçı e, Türkiye'ye niye gelmiyor? Türkiye'de kalma sorunu var. Marinalarda ciddi doluluk var. Ve yer bulsa bile Avrupa'daki marina fiyatlarıyla baktığınız zaman Türkiye'de e, ciddi pahalılık var. Bunu size birkaç e, rakamla örnek vermek istiyorum müsaade ederseniz.
Lütfen.
E, otuz metre, pardon kırk iki metre bir tekne bugün Monaco'da Port Hercule Marina'da, ki Avrupa'nın en pahalı marinasıdır. Bir gece konaklama yaptığı zaman yüksek sezonda altı yüz elli euro, düşük sezonda üç yüz elli euro ödüyor. Aynı yat Türkiye'de Göcek kıyılarındaki herhangi bir marinaya geldiği zaman minimum bin iki yüz bin üç yüz euro fiyat veriyor, gecelik konaklama fiyatı. Aynı şekilde İspanya'nın ünlü marinası Port Vell'de bir aylık otuz metre bir tekne aylık iki bin beş yüz euroya konaklarken aynı tekne Türkiye'ye geldiği zaman bizim güney kıyılarımızda aylık yirmi dört bin yirmi altı bin euro arası fiyat veriyor. Hal böyle olunca yabancı yatçı hiçbir şekilde Türkiye'ye gelip kalmayı, konaklamayı düşünmüyor. E, şu anda zaten yerli yatçımız da ciddi kriz içerisinde. Bizim charter firmalarımız var. E, şu anda marinalar ciddi sıkıntı yaşıyorlar. E, bağlama, konaklama hizmetlerinde çok büyük sorunlarımız var. Devletimizin çok acil bir şekilde marina yatırımlarına e, hız vermesi gerekiyor. Size şöyle marinalarla alakalı bir örnek vereyim. İtalya'da beş yüz kırk dokuz marina var, iki yüz bin üzerinde bağlama kapasitesi var. Fransa'da beş yüz altmış altı marina var, iki yüz elli iki bin beş yüz bağlama kapasitesi var. İspanya'da üç yüz yetmiş marina var ve yüz otuz bin üzerinde bağlama kapasitesi varken e, kendi ülkemizde sadece seksen beş marina ve Bunun altı bini de karada konaklama, yanlış anlaşılmasın. yirmi altı bin konaklama kapasitesi var. Dolayısıyla bu kapasitelerin tamamı doldurulmuş ve birçok güneydeki birçok marina, daha doğrusu İzmir'in güneyi, e, Fethiye'nin kuzeyini e, ele alırsak marinanın tamamında yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz doluluk var ve bekleme listeleri var. Böyle olunca e, marinalardaki keyfi fiyat artışlarının önüne geçilememektedir. Arz talep dengesi sağlanamadığı için ciddi bir fiyat dengesizliği oluşmaktadır maalesef.
Evet, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
İyi günler.
Ve az sonra Borsa İstanbul kapanışı.